Sizi azıcık gezdireyim bugün ya. Biraz şöyle denizi görün. E, özlemişsinizdir. Bakın bu, bu kavşağa ben de daha pek alışamadım. Bu kavşağı yeni yaptılar. Kemer, kemer ha. Kemer diyor. Buradan gidelim. Antalya'ya e, bilenler bilir. Bu tam şeydeyiz, liman tarafında. Konyaaltı'nın bitiminde. İşte o Sarısu plajının falan olduğu yerdeyim. Şimdi Kemer yoluna çıkacağım da buradan. Yani Antalya bu, bu kavşaklar hep çok yakın zaman önce yapıldı. Ben bile daha belki ikinci, üçüncü kere geçiyorum buradan. O yüzden ben de bir bakıyorum nereye gidiyorum diye. Yani bu yaz eğer salgın izin verir de Antalya'ya tatile falan gelirseniz ve Kemer tarafına gidecekseniz bu kavşak haberiniz olsun değişti. Buralar değişti. Ya gençler nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yine birçok ee, nüfusa sokağa çıkma yasağı var. Bugün cumartesi. Daha hala hepinizin de bildiği gibi Türkiye'de on beş ilde sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir büyük şehirlerde nüfusun çok büyük bir miktarını taşıyan o şehirlerde hala sokağa çıkma yasağı var. Antalya'da yok. Artık kalktı. Son iki üç haftadır biz hafta sonları sokağa çıkabiliyoruz burada. Ama enteresan bir şekilde tenha. Sanki böyle yarım sokağa çıkma yasağı varmış gibi bir hal var. Yani hafta içi buralar daha kalabalık oluyor ya. Yani ben anlamadım bu işi. Herhalde insanların artık evde oturmak çok hoşuna gidiyor. Alıştılar. Çolukla çocukla uğraşmak, bahçeyle uğraşmak, evdeki işlerini görmek falan falan bir sürü işlerini yapıyorlar herhalde. Bir kimsenin şikayet olduğunu zannetmiyorum bu durumdan. Neyse. Şöyle size bugün kısacık bir uzun yol yaptırayım ya. Bak işte şu sol taraf liman. Şöyle sol taraf liman. Antalya bitti zaten şu ileride. Ben burada daha önce video çektim. Yani kanalı takip edenler zaten bu yolu az çok öğrenmişlerdir benimle beraber. Kemer'e gidiyor bu yol. Kemer, Tekirova, Kumluca, Kaş, şey Kumluca arkasından Demre, arada Finike var. Ondan sonra Kaş, Kalkan falan, Fethiye, Marmaris, Bodrum. Hepsine gider. Bakalım Kemer kaç kilometre yazıyor? otuz iki. Muğla dört yüz üç. Antalya bitti. Dedim ya işte sizi şöyle azıcık kısaca bir kısacık bir gezdireyim. İleride bir denizi göstereyim. Vallahi denizi biz de özledik yani ha. Yani deniz kenarında yaşıyoruz da ne oluyor? Yasak, plajlar kapalı. Kimse denize falan giremiyor. Bırak denizin kenarındaki parklar kapalı ya. Plajları geçtim. O parklara bile giremiyorsun. Hepsi kapalı.
Ya işte böyle solumda deniz. Özleyenler baksın. İnşallah yazın hepimiz denize girme fırsatını elde edeceğiz. Öyle işte gençler, bugün videonun konusu yok ya. Ben son dakikada karar verdim. Şimdi şurada ileride Beldibi'nde bir arkadaşım var. Onu bir ziyarete gideyim dedim. Hatta gördüğünüz gibi bak çok ayıp bir şekilde üzerimde mont da yok. Çünkü bugün Antalya kırk derece. Yani Mayıs'ın ortasında böyle anormal bir Türkiye geneline bir sıcak dalgası geldi. Benim böyle uzun yola falan gitme planım yoktu ama son dakikada böyle bir gelişme oldu. Kötü örnek olduğumu biliyorum. Kusuruma bakmayın. Ha, onun dışında pantolonum var, kaskım var, eldivenlerim var ama bugün mont yok. Çünkü emin olun şehir içinde dulkat trafikte e, yani bu sıcak yaşanmaz, anlat, anlatılmaz yaşanır. Yakıyor ki ne yakıyor ya. Yani felaket, oturduğun yerde boncuk boncuk terliyorsun. Dedim ya işte bugün böyle biraz boş konuşurum. Azıcık siz yolu seyredin. Arada bir denizi görürüz. Bak şimdi şurada nokta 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 bilmem ne adası var. İsmini söylemeyeceğim. Bak bak bak. Hah, manzara geldi bak. Özlediniz mi gençler denizi? Şu da bizim meşhur ada. İsmi nokta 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 adası. Bu Michelin City Grip'lerle ben ilk kez böyle bir şehir dışına çıktım diyebilirim. Yani ilk kez böyle yüksek süratte şehirler arası yolda deniyorum. Eminim eski Kenda'lardan çok daha iyi. Mesela şimdi bir viraj geliyor. Bakayım e, hissiyatı nasıl, yol tutuşu. Valla süratim doksan yani şu anda. Herhalde Kenda'yla pek bu süratlerde falan giremezdim bu virajlara diye düşünüyorum yani. Alın abi alın, candır. Michelin candır. Gerisi heyecandır. Onun dışında aklıma çok bir şey gelmiyor. Bugün ne konuşayım? Ya size bak, bu videoyu yayınlayacağım tarih on dokuz Mayıs. Ha bu arada o tarih e, vesilesiyle de herkesin Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı da kutlu olsun. Her ne kadar dışarılarda kutlayamıyorsak da salgından dolayı ben buradan herkesin on dokuz Mayıs'ını bir daha söylüyorum, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Daha nice bayramlara seksen iki milyon olarak hep beraber inşallah. Bunu da böylece araya sıkıştırmış olayım, söylemiş olayım. Şimdi enteresan bir durum bak. Enteresan değil de sizin bu S üç ile ilgili size bir bilgi vereyim. Bu biliyorsunuz sıvı soğutmalı bir motor. Ben daha e, ilk üçüncü yazı bu motorun. Yani bu işte kırk derece sıcaklarda da burada Antalya'da durkat trafikte kullanıyorum. Ben daha hararetinin yarıya geldiğini daha görmedim, biliyor musunuz bunu? Yani yarı orta çizgiye daha gelmemiştir. Zaten ortadan bir önceki çizgide fan açar, vuu diye duyarsınız. Yani e, motor soğutma sistemi de S üçün çok çok iyi yani. Hararetin H'si bile olmuyor bu motorda.
Hoş, ben bunu sekiz bin kilometrede antifrizini değiştirmiştim. Yani içindeki orijinal antifriz çıkarıp Motul antifriz koymuştum. O hazır karışımlardan. Biliyorsunuz ya da bilmeyeniniz varsa söyleyeyim. E, antifriz sadece donmayı değil, kaynama noktasını da yükseltir. Yani <clears throat> normal su sıfır derecede donup yüz derecede kayna, kaynıyorsa diyelim, antifriz de eksi yirmi derecede, yirmi beş derecede donar, yani, yani düşürür o sıcaklığı. Kaynama noktasını da yüz yirmi dereceye falan çıkarır. Yani sadece kış için değildir antifriz, yaz için de gerekli bir şey motorda. Suyun kaynama noktasını yükseltiyor. Of, boğazım ağrıdı. Kendi kendime bağırarak konuşuyorum ya. Şimdi ben rüzgar sesini dışarıdan duyduğum için zannediyorum ki mikrofona gelmeyecek. Şu abimi ben bir geçeyim tünellere girmeden önce. Azıcık da basmış olalım. Azıcık da hızlanmış olalım. Hayat eve sığar. Artık bu sloganı hepimiz öğrendik değil mi? Aa, sürat yüz on olmuş bir anda. Kusura bakmayın, bugün böyle boş boş konuşabilirim dedim ya, fazla konu yok. Ee, siz manzara seyredin diye açtım kamerayı. Salı günü de çünkü bu seferki e, sokağa çıkma yasağı biliyorsunuz dört günlük, on dokuz Mayıs'ta kattılar içine. O yüzden sokağa çıkma yasağı uzun olduğu için dördüncü gününde yayınlayacağım bu videoyu. Arkamda da araba varmış. Azıcık hızlanayım da abi beni sıkıştırmasın. Oh, tünelde serinledim vallahi, ne güzel. Yazın şu tünellere bayılıyorum ya. Bir anda hava sıcaklığı <laughs> on beş derece falan değişiyor herhalde, rahat. Bak şimdi dışarıda kırka yakındı sıcaklık, içeri girdim yirmi beş falan vardır burası. Öyle serin, öyle güzel. Buyur güzel abicim, sen geç, beni sıkıştırma, sen git. Ankaralı abime yol vereyim bu arada. Bir yandan da kamera acaba tünelin içinde nasıl çekiyor diye merak ediyorum. Ben buradan bir yandan ekranına bakıyorum. Görüntü güzel görünüyor inşallah. Kayıtta da iyi çıkıyordur. Çok karanlık çıkmıyordur yani. Allah'ım bu ne güzel serinlik. Sıcak geliyor şimdi. Yan yan yandım yandım yandım. Ha, geri şöyle bir kırka bir ulaşalım. Hoş, burası şehir içi için, yani şehir içi kadar kötü değil. Böyle şehir dışına çıktığın zaman yine biraz serinliyor hava ama şu şehir içindeki beton kötü yakıyor yani insanı. Burada şimdi üç tane tünel vardır böyle. Birini geçtim, bir tane daha, sonra bir tane daha. Kemer'e kadar böyle üç tane tünel var. Ya kusura bakmayın, bugün böyle saçma sapan konuşabilirim. Maksat sizi gezdirmek. Şu evde oturduğunuz bu karantina gününde sizi azıcık eğlendirmek, başka bir şey değil. Kendim için bir şey istiyorsam namerdim gençler. Bu da ikinci tünelde.
Bu arada bak yüz kilometre süratle seyrediyorum. S üç Advance'in en, benim için en böyle güvenli, en rahat seyir sürati işte bu böyle doksan yüz, doksan yüz. Yani Maxi Scooter'da e, kontrolü en rahat elinde tutabildiğin, e, etrafını yani görüş mesafeni, görüş açını en rahat kontrol edebildiğin süratler benim için bunlar. doksan ile yüz arası. Çünkü e, bir naked motor olmadığı için bu, işte önündeki rüzgar camı, benim sonradan taktığım deflektör falan filan rüzgara direnç yaratmaya başlıyor zaten o yüz kilometreden sonra. E, o da şey, e, motor kasıyor. Hissediyorsun kastığını yani. Hani bunun son sürati yüz kırk yüz elli falan ama o süratlere geldiğinde artık motor diyor ki yani e, bak ben senin kontrolünden yavaş yavaş çıkarım, haberin olsun diyor. Aa bak şimdi aklıma bir şey geldi ya. Ben geçenlerde şey aldıydım. İnternette gördüm, bu gaz, gaz tutucu, sabitleyici almıştım ya. Dur şu tünelden sonra çıkayım sağda şunu bir takayım deneyeyim. Ta, tanesi değil de üç tanesini on beş liraya satıyorlardı N on birde. Dedim gönderin gelsin. Çünkü e, uzun yolda mesela bir yarım saatten fazla falan bu gazı sabit tuttuğunuz zaman şu koldan sırta bir ağrı vuruyor. Ana benim hayatımda vücudumda varlığından haberdar olmadığım bir kasım varmış mesela sırtımda. İnanılmaz bir ağrı yapıyor şu gazı şöyle sürekli böyle tutmak. O yüzden dur şu tünelden çıkınca ben bir sağda bir durayım, onu bir takayım deneyeyim ya. Ya da bir dakika. Neyse ben onu dönüşte denerim ya. Şimdi yolum bitti. Şimdi ana yoldan çıkacağım çünkü Beldibi'ne gireceğim. O yüzden onu size başka bir videoda gösteririm. Vazgeçtim. Fikir değiştirdim. Çünkü yol bitti. Neyse gençler, bu böyle kısa bir video olsun. Ben şimdi şuradan Beldibi'nin içine gireceğim. Orada bir arkadaşımın karavanı, çadırı falan var. Ona bir uğrayayım bakayım. Selam vereyim. Ondan sonra tekrardan on dokuz Mayıs'ınız kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Bugünler de geçecek. Burası bir polis noktasıymış. Ha, bütün ana yoldan herkesi dışarı çıkarıyorlar. Oradan da tekrardan kavşağın içine veriyorlar. Neyse, polis noktasına gelmeden ben size hepinize iyi günler diliyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Evinizde sağlam sağlam oturun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.